Evet dostlar, şimdi Çanakkale Ayvacık ilçesine bağlı Söğütlü köyündeyiz. Hakime teyzenin sergisine geldik. Çocukluğunda büyüklerinden dinlediği masallarla resimler yapmış. Aynı zamanda şu anda yaşadığı olayları, çocukluğundan bugüne kadar yaşadığı olayları burada resmetmiş. Annesinden kalan bu evde sergiliyor. Eğer yolunuz Çanakkale'ye, Kuzey Ege'ye düşerse mutlaka gelin. Burada böyle bir müze var. Hem ona destek olun hem de birinci ağızdan Hakime teyzeden masallar dinleyin. Bilmeceler öğrenin. Çok güzel bilmeceler soruyor. Bakın burası annesinden kalan yadigar ev. Evin her tarafı, mutfağı dahil her tarafında böyle resimler var arkadaşlar.